Ben sezon sonu kalmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla o yetmiş beşlere, seksenlere ya da altmışlara çok fazla e, takılmamak gerektiğine inanıyorum. Ben Osimhen'in sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılmasını bekliyorum. Ama evet. Yine söylüyorum, haber, duyum değil. Tamamen kendi fikrim bu. E, yönetimin de böyle bir oyuncu anlamında, kalite anlamında söylemiyorum. Maaş anlamında, maddi anlamda böyle bir külfete gireceğini düşünmüyorum. Çünkü Mikautadze transferinden bahsediliyor.
Evet.
yirmi üçe bu oyuncuyu transfer edebiliyorsun. Hadi yirmi beş diyelim, düz olsun.
Evet.
Onunla ilgili detaylar var, anlatacağım.
Birazdan paylaşacağız onları, evet.
Tamam.
Önemli. Araştırdım.
Bilgi vermeyeceğim zaten.
Tamam. Tabii tabii.
Sadece ufak bir hesap olsun diye.
Velev ki yirmi beşi aldın diyorsun.
Evet, yirmi beş.
Bu arada nokta atışı yaptı ama.
Konuştuğun rakam
Lyon'un istediği net miktarı öğrendim. Bugün yirmi beş. Ama şöyle bir durum var. Mikautadze henüz ikna değil. Yani sorun orada, hemen
so- sorun orada zaten. Sorun orada. Onunla
Dur şimdi onu
detaylandıracağım.
aynen.
konuşuruz tabii ki.
Şimdi yetmiş beş milyon euroyu da varsayalım. Hadi düşürdün yetmiş, yetmiş, altmış sekiz falan ama yetmiş beş diyelim konuşulan. üç tane Mikautadze kalitesinde oyuncudan bahsediyoruz değil mi? Bunları alabilirsin.
Evet.
Osimhen'in performansıyla alakalı, kalitesiyle alakalı hiç kimsenin soru işareti yok. Türkiye Ligi'ne gelmiş en iyi beş hatta üç forvetten bir tanesi. Santrfor'dan bir tanesi. Evet. Kabul. Ama dev aynasında da görmeyelim kendimizi. Galatasaray'dan bahsetmiyorum. Süper Lig olarak, Süper Lig takımları olarak, Türk takımları olarak bahsediyorum. yetmiş beş milyon euro ile Mikautadze kalitesinde üç tane oyuncuyu kadroya katmak sadece Osimhen'i katmaktan seni daha güçlü bir takım haline getirir. Benim görüşüm. Dolayısıyla Osimhen'e bu kadar para ayrılacağına ben üç tane Mikautadze kalitesinde oyuncunun takıma entegre olmasının daha doğru olacağını düşünüyorum. Bu tamamen, yine söylüyorum, herhangi bir duyum, bir haber değil.
Evet.
Tamamen şahsi fikrimdir.
Ya o bütçe daha geniş bir şekilde kullanılabilir.
Ve kaliteli oyuncularla üç hatta dört oyuncu takviye yapabiliyorsun o meblağa. Şimdi bizde Real Madrid yok, bizim Bayern Münih'imiz yok, Real
Evet.
Tabii.
Madrid'imiz yok. Maddi anlamda o kadar güçlü değiliz. Milyar dolar kar açıklıyorlar. Milyonlarca dolar kar açıklıyorlar.
Evet.
Bizim takımlarımız hala borç içinde. Ben de diyorum ki yirmi üç yirmi dört yaşında böyle oyuncularla dört tane beş tane oyuncuyla çok kaliteli kadrolar zaten kurulur.
Net kurulu.
He, gün gelir inşallah bundan beş yılda çok iyimser ama belki on yıl sonra Osimhen gibi bir oyuncu yirmi dört yaşında yakalarsın, yetmiş beş mi? Tamam veriyoruz dersin, o günlerde geliriz umarım.
İnşallah. Ee, Furkan Bey yazmış, Caner Erkin'i nasıl unutursunuz diye sol bek meselesine. Ee, Ferdi'den sonra akla gelecek ilk Türk sol bekler olarak biz Eren Elmalı'yı şu anki mevcut yaş ve form durumuna göre konuşmuştuk. Caner Erkin tabii son dönemde Türk futbol tarihinin en başarılı sol beklerinden birisi. Şeylerden sonra Ergün Pembe, Hakan Ünsal'lardan sonra Caner Erkin, değil mi?
Net.
Var mı aklınıza başka gelen?
Muhakkak.
İbrahim Üzülmez'i de dahil edelim hadi oraya.
Ki sürekliliğe baktığın zaman oynadığı Fenerbahçe'yi de düşün, Beşiktaş'ı da düşün.
Tabii.
Hep aynı seviyede oynadı.
Ama ilerleyen yaşı nedeniyle, yoksa Caner yani üç sezon ön, üç yaş
Dolayısıyla çok çok başarılı. Evet yani
Caner'in Galatasaray
küçültsen banko
<laughs>
dönemi,
yani <laughs> direkt on birde.
doğru. Ya biraz da milli takım kadrosu üzerinden gittik biz.
yani Galatasaray dönemi çok
O yüzden.
Tabii.
fazla iyi değil ama Galatasaray dönemi çok fazla iyi değil ama Beşiktaş ve Fenerbahçe dönemi çok çok iyi. Şu an Eyüpspor'da çok çok iyi.
Kesinlikle. Eyüp'te de çok iyi. Geçen senede bu senede hem takımın e, Süper Lig'e yükselmesinde hem de Süper Lig'deki başarılı performansta ciddi efor sarf eden isimlerden birisi. Mikautadze konusu açılmıştı. E, sorular da var zaten Salim. Sen o zaman onu biraz detaylandırır mısın?
Tabii ki ben bugün araştırma yaptım. Özellikle de yani birçok kez yazıldı, çizildi. Mikautadze ile ilgili son durum şu. Galatasaray'ın teklifi bonuslar dahil yirmi üç milyon euro. Yani yine vurguluyorum, bonuslar dahil toplamda yirmi üç milyon euro. Lyon takımı yirmi beş milyon euro istiyor. Direkt yirmi beş milyon euro net olarak istiyor. Yani düz cash yirmi beş, bonus falan yok. Direkt düz net yirmi beş milyon euro istiyor fakat Mikautadze şu aşamada Galatasaray'ı düşünmüyor. Mikautadze'yi ikna etmek için çabalar sürüyor. Keskin bir dille konuşmamak lazım çünkü Galatasaray özellikle bu noktada projesine inandırırsa oyuncuyu bu transferi bitirebilir, tamamlayabilir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü son dönemde Galatasaray'a gelen oyuncuları düşündüğümüzde Torreira geldiği takım Arsenal'dı ve çok önemli, yani çok bana göre güzel bir transferdi. Şundan dolayı hatırlıyorum, altı milyon euro bonservise geldi. Hatırlarsın o dönem ve Arsenal'da Premier Lig'den geldi.
Evet.
Rotasyon oyuncusu olsa da Fiorentina'da kiralıkta ama Arsenal'ın oyuncusuydu.
Fiorentina'daydı en son.
Gabriel Sara Championship'ten geldi ama o oyuncuyu ilk kez farklı bir ülkeye çıkıyordu. İngiltere dışına. Projeye ikna ettirdiniz. Victor Osimhen projeye ikna oldu.
E bakma başarısızdı ama Zaha da öyle.
Icardi, Icardi, Zaha, Hakim Ziyech, yani bunlar marka değeri yüksek isimlerdi. Performanslarını ayrı bir yere koyalım. Ee, bu noktada ikna edilebilir mi? Edilebilir. Ee, Giroud, Rennes'de oynayan e, o isim de listede ve Galatasaray'ın teklifi totalde oyuncu için on altı milyon euro bonuslarla. Bu transfer şu, yani şunu söyleyebilirim. Rennes'deki Giroud için e, ana hedef Mikautadze, Giroud cepte bekletiliyor. Yani Giroud noktasında ben Rennes'de ikna olacaktır. Zaten oyuncu da gelmek istiyor. Ama Galatasaray'da hem teknik direktör Okan Hoca'nın, Okan Buruk'un hem de e, yani yönetimin ana hedefi Mikautadze diyebilirim. Victor Osimhen'le ilgili devre arasında Victor Osimhen Galatasaray'da kalıyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Ve e, bu noktada e, sezon sonunda ben Osimhen'le ilgili girişim olabilir mi? Olabilir. Zaten bunu birçok kez konuştuk. Yani burada önemli olan Galatasaray'ın geleceğine dair özellikle de Avrupa Ligi'ndeki konumu. Mesela örneğin şu an Avrupa Ligi'nde E, format değişti. Değişen formatta e, sürpriz sonuçlar elde edilebiliyor. Hem Şampiyonlar Ligi'nde hem de Avrupa Ligi'nde. Bu gruba Konferans Ligi'ni dahil etmiyorum. Konferans Ligi'nde yine ben favorinin kazanacağını düşünüyorum. Özellikle orada Chelsea, Chelsea yani orada net bir şekilde favori.
Kazandı bile canım Chelsea.
Fakat Şampiyonlar Ligi'nde ve Avrupa Ligi'nde sürpriz sonuçlar olabiliyor. Bu anlamda Galatasaray'ı şanslı görüyorum. Galatasaray kaldı ki bir final ya da kupayı kazandı, yarı final oynadı. Daha farklı bir senaryo oluşabilir.
Evet.
Bu noktada yani Victor Osimhen transferine de girecekse eli güçlenmiş olabilir ve bir anda Galatasaray'da hedefler değişebilir. Bunu söyleyebilirim. Paris Saint-Germain'in bir ilgisi oldu Osimhen'e. Manchester United'ın da bir ilgisi oldu. Fakat oyuncu Manchester United'ı istemedi. Ee, yani net bir şekilde santrafor takviyesi noktasında bunları söyleyebilirim. Sağ bek konusunda da olursa ben birazdan mı geçelim?
Birazdan geçelim ona. Önce bunları bir konuşalım.
Tamam.
E, Mikautadze meselesini özellikle Burak'a sormak istiyorum çünkü.
Tamam.
Sence Okan Hoca'nın planı ne Mikautadze'ye dair? Galatasaray'ın oyun yapısında nerede değerlendirmek istiyordur? İkinci bir, yani Mertens'i alternatif gibi mi kullanır?
Mertens'e alternatif olabilir ama şunu gördük ki Okan Buruk'un kafasında eskiden, daha doğrusu sezonun başında böyle yüzde beş, yüzde on olan üç beş iki ya da çift santrforlu sistem o yüzde kırklara, yüzde ellilere kadar gelmeye başladı. Çünkü e, Başakşehir maçında da maça öyle başladı. Ondan sonra dört iki üç bire döndü tekrar. Yani o üçlü savunmayı ve çift santrforu hep denemeyi çalışıyor, geliştirmeye çalışıyor. Hoşuna giden taktiklerden bir tanesi çünkü elindeki oyuncular buna uygun. Oradaki üç beş ikideki Osimhen'in yanına Mikautadze çok iyi oluyor zaten. Asıl mevki olarak orası düşünülebilir. Onun dışında zaten Okan Buruk'un benzer bir şey olur.
Kovacevic, Nihat gibi bir şey olur mu? Yani bir uzun, bir kısa, daha hareket.
Biraz da hareketli. Gerçi uzun da hareketli. <laughs> Ya evet yani.
<laughs> Zaten Osimhen'in en büyük olayı o yani. O boyla o kadar hareketli olması.
Ya evet öyle de bir durum var. Ee, onun dışında Okan Buruk'un bu kadar bu oyuncuyla ilgilenmesinin sebebi dört iki üç bire geldiği zaman iki kanatta da değerlendirebiliyor. Oyuncunun bu kadar farklı, Okan Buruk çünkü o Joker dediğimiz oyuncuları çok seviyor.
Tabii.
Onlarla oynamayı çok seviyor. Dolayısıyla asıl mevkisi ikili santrfor oynarken yanında, üçlü orta saha oynarken yani üç bir yaptığın zaman da sağ ve sol kanatta da oynayabiliyor.
Evet.
İç forvet denilen pozisyonda çekip içeri vuran, gol